Allan Maximin'in Talisca'yı golle buluşturduğu an, yani üçüncü gol.
Hı hı.
Zaten Fenerbahçe'nin yapması lazım olan oyun sisteminin bir parçası. Allan Maximin de diyorlar ki ayağında top, çok top tutuyor, sırf çalım yapıyor. Kardeşim siz futboldan bu kadar anlıyorsunuz işte. Bir terim var. Kapalı savunma açma. Kapalı savunmayı ben geliyorum deyip kenara mı çekilecekler? Çalımla açacaksın tabii ki. Korner olabilir, faul olabilir.
Ya uzun topla ya duran topla ya çalımla.
Galatasaray maçını hatırlıyor musun? Kupa maçını Allan Maximin girdikten sonra.
Hareketlilik geldi tabii.
Abi iki sarı kart gösterdi. Biri Frankowski, biri daha arkadan çekerek durduruyorlar adamı.
Evet. E, Trabzon'da da Pedro Malheiro aynı şekilde kart.
Evet. Aynı. Adamları tedirgin ediyor. Öbür türlü Tadic'le Tadic sırtını dayıyor, ağır oynuyor. Tadic iyi bir oyuncu mu? İyi bir oyuncu. Ama çağın gerektirdiği süratte olmadığı için bir takımda bir tane Tadic olur. İşte Tadic, Zeko, Talisca olduğu zaman, yani deparı zayıf oyuncular olduğu zaman sen atıl bir takım haline dönüşüyorsun. Galatasaray seni dövüyor. Senin bu dayağı yememen için futbol dayağını Allan Maximin'i takıma monte etmen lazım. Edin Dzeko ile Tadic'i aynı anda oynatmaman lazım.